Naber? Ben Klate. Bir yıldır, hatta bir yıldan biraz daha fazladır hayatta kaldığımız serinin kırk yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben de burada ağaç evimin önünde kalan son karları kürüyordum. Size YouTube'la ilgili küçük bir bilgi vereceğim. Öğrenin de etrafta cahil cahil dolaşmayın. Hani böyle bir ay video atmadıktan sonra abi ne oldu kanalın şifresini mi hatırladın diye yazıyorlar ya. Siz beni her video yüklerken kanalın şifresini girdiğimi mi sanıyorsunuz? Eğer böyle bir şeye inanıyorsanız Cadılar Bayramı'na da inanın. Peki ne oldu, niye video atmadım? Bir haftada yedi tane video attım. Baktım hiçbir etkileşim olmadı. Sonra ben de biraz YouTube algoritmasına trip attım. Yani ben hep bir şey atarım. Ya video atarım ya da YouTube algoritmasına trip atarım. Yani böyle sapan gibi bir şeyim işte. Ama hiç belli olmaz. Birkaç hafta içinde YouTube algoritmasına ulti bile atabilirim. Abi sen daha kova kılaç atamıyorsun diyeceksiniz de bilerek yapıyorum. Öyle sürekli her şey atılmaz. X ayı mıyım lan ben? Eğer yeniyseniz kanala abone olun. Yeni değil eskiyseniz eskimişsiniz artık, abonelikten çıkın. Tabi sıkıysa çıkın. Rüyanıza Mona Lisa girer. Abone olmadan izleyenlere racon kesme faslını da kestikten sonra şimdi biraz da şuradaki balkabaklarını keselim. Bugün ne yapacağız biraz da ondan bahsedelim. Tarlanın diğer tarafında çok büyümemesinin nedeni orayı çok sonra yapmamız. Bir de kış daha yeni çıktı. Burası şimdi her taraf böyle balkabağı olur az sonra. Sen kiraz çiçeği biyomundasın, nasıl kar yağdı oraya diye soranlar olmuş. O kadar güzel yağdı ki. Bu tarla böyle topla topla bitmeyecek. Ben en iyisi şuraya bir aduket atayım. Aha, bir tane daha büyüdü. Bu tarlayı var ya, hepsini aynı anda bitirmek imkansız galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, neredeyse yedi, sekiz olacak. kırk yedinci bölümde yedi stek bal kabağına seviniyorum. Görüyor musunuz ne kadar tok gözlüyüm. Şimdi geçen bölümde ben bir maden girişi yapmıştım ama sadece girişini hazırladım. İçini de göstermemiştim size, sürpriz olsun, merak edin, meraktan çatlayın diye. Kar yağınca güzel gözüküyordu ama bu köprünün üstünü de böyle çardak gibi yapraklarla kapatacağız. Kapatacağız da işte ama ne zaman? Adaya yaptığın gibi buraya da bir asansör yapabilirsiniz diyorsunuz da o asansör çok uğraştırıyor be. Ama şu balkabağı tarlasının altında oralarda bir yerlerde bir örümcek spawner var ve oradan bir yer altına giriş base'i yapacağız. Ya böyle yapacağım şeyleri söylemeyi sevmiyorum. Sonra şey gibi oluyor böyle mükemmel efsanevi başlangıç bir seri. Şunu yapacağız, şunu yapacağız, şunu yapacağız. onuncu bölümde final. Efsanevi yeni seri ikinci sezon, şunu yapacağız, şunu yapacağız, yine final. İşte böyle olmamak için söylemeyeceğim de yine ben ağzımdan kaçırırım. Ama şu kadarını söyleyeyim, zaten şu kadarı hepsi olacak. Mesela buradaki bir evimizin içinden girip örümcek spawner'ının oradan çıkan böyle yerin altında örümcek ağı gibi bir base yapacağız. Yolu patika yapacağına yaprakla kapatırsan Iron Golem doğmaz hem de daha güzel olur demişsiniz de çocuğum siz ne yaşıyorsunuz? Bu patika daha güzel, bunun yerine yaprak koysak ne kadar kötü gözükür burası. Siz işte bu yüzden bir daha fikir vermeyin.
Bu demirler bana lazım. Huni yapacağız. Şöyle şuraları biraz çiçeklendirelim. Buraya da çimen neden yayılmamış ki? İki bölüm oldu ben burayı yapalı. Ama isterse yüz bölüm olsun değil mi? Ne zaman isterse o zaman yayılır. Yapabilirsek bu bölümde bir elmas kazma yapacağız. Elmas set demedim. Elmas set öyle hemen olasım yok. Demir benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü böyle gözüken demir zırhtan sadece bende var herhalde. Yalan mı söyleyeceğim? Gidin bakın başka böyle zırh var mı? Neyse boş verin, bakmayın, gerek yok. Çünkü yok. Şimdi neyim var ben unuttum. Sandıklara şöyle bir bakacaktım da neyse boş verin, gerek yok. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Şu yan tarafta biraz bal kabağımız olacaktı. Şunları da buraya koyalım. Köylülere sattığımız zaman ne kadar zümrüt getirir ki bunlar? beş tanesini ben bir zümrüte satıyorduk diye hatırlıyorum adadayken. Bunları şimdiden biriktirelim. Buradaki tuzak kapısını fark ettiniz mi bilmiyorum. Göstermemiştim de ben buradan maden girişi yapacaktım. Sonradan yapamadım. Çok derin bir şey vardı altta. Mağara vardı herhalde. Oradan düşüp ölmüştüm. Sonra kapatamadım da geri. Şimdi kapatacağım burayı. Ve O K K, hayır hayır O K K O değil. Burayı neden tuzak kapısı bırakıyoruz? Burayı normal kapatalım işte. Buraya böyle bir merdiven yaptım. İnişi çok hoşuma gidiyor. Çıkışı da çok hoşuma gidiyor. Çok yaratık sesi geliyor. Şurada bir mağara vardı. Orayı aydınlatmayı unutmuşum. Aletlerim kırılmak üzere ama şuraya bir bakalım. Adam olana bu kadar alet yeter orayı aydınlatmak için. Allah! Arkamda iskelet var ama bir tane daha geliyor diyecektim. Tamam mı? Başka var mı? Bakın hiç kürek bile oynatmadım. Adam olana yeter. Şöyle ilerlere doğru aydınlatalım da buralarda bir yerlerde bir zombi spawner vardı. Onu etkilemesin farm yaparsak. Tam nerede olduğunu bilmiyorum ama bu dağın içinde bir yerlerdeydi. Kırık kazma kürekle burayı aydınlatmayı başardım. Şurada biraz kömür cevheri var. Buraya bir daha gelmeyiz. Bunu da alalım. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkarım? Altıma toprak koyarak bence güzel çıkarım. Kırık taşım azmış. Aslında yukarıda kırık taş var. Ama ne bileyim böyle toprakla çıkasım geldi. Toprak daha yumuşak oluyor. Aynı eskisi gibi aydınlattıktan sonra böyle toprakla kapatıyoruz. Şunu köşeden almam lazım. Çünkü kırık taşla toprak yan yana gelirse çok kötü gözüküyor. İçinizde hala bunu anlamayan inatçılar var. Şuna bakın ne kadar kötü. Şimdi girişimiz ilk başta topraktan olacak. Nereye gideceğiz? Aşağı doğru böyle mağara girişi yapacağız ama böyle dimdirek kütük gibi inmeyeceğiz aşağı. Mağarayı yapa yapa ineceğiz. Böyle gerçekten doğal oluşumlu creeper patlamalarıyla oluşmuş gibi böyle geniş darmadağın bir mağara yapacağız. Burayı da nasıl yapmışım? Güzel yapmışım değil mi? Oda gibi böyle tüneller sağdan soldan aşağı doğru gidecek. Ama en çok ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Burada şu merdiven, şuradan gideriz büyük ihtimalle aşağı. Şu merdivenden yukarı çıkmak çok hoşuma gidiyor. Şimdi bana yedi sekiz tane böyle demir kazma lazım. Şuraya da taş bırakalım. Kırık taşlar taşa çevrilsin. Çünkü taş yaparak ineceğiz aşağı. Kırık taş kötü gözüküyor mağarada. Buğdayla da ekmek yaparsam Şu kömürleri de şöyle bir kardeş payı yapalım. Hepsine yedi, yedi, bir tanesine sekiz gitti galiba. Ya da dokuz gitmiş de olabilir. Dikkat etmedim. Eğer dikkat ederseniz yorumlara yazarsınız. Büyük ihtimalle ana depolamayı örümcek spawnlarının oralara yaparım. Ama burada da yine şimdilik kullanacağımız bir depo olur. Burası işimizi görmüyor artık. O yüzden rastgele atıyorum her şeyi sandıklara. Aa, tam da toprak kazmaya gidecektim. Toprağımız da varmış. Güzel güzel. Şöyle bir de yay yaptım kendime. Mağarada iskeletler çok sorun çıkarıyor çünkü güçlü bir zırhımız yok. Hemen bir kalite kontrol. Bow. Çalışıyor çalışıyor. Yani O K K O. Yani mis mis. Gece şurada bir kedi görmüştüm. Gitmiş mi diye ona bakıyorum. Hani burası demir farmı ya. Burada kediler de spawn oluyor. Gitmiş galiba. Evet gitmiş. Demek ki galiba. Şimdi madene gideceğimiz için önce şu shader'ı bir değiştirelim. Bu iyi gibi, eğer biraz daha karanlık olursa diğer shader'a da geçeriz. Bunu sanki ters tarafa yapmışım gibi gelebilir ama diğer tarafta daha güzel gözüküyor. Ben bütün olasılıkları denedim, siz hiç merak etmeyin. Çalışırken çalışma masasına ihtiyacım olacak. Böyle sağ sola bırakmayalım. Burada şurası güzel, burada kalsın hep. Üstüne bir de fener atarız, burayı aydınlatır. Neyse o zaman videoda gereksiz sahne olmasın. Şuraya bir kere bakın. Böyle bakın. Hah, bir kere de böyle bakın. İlk başta böyle topraklı dar bir alandan geçeceğiz. Buraya kadar değil, bunu biraz daha devam ettireceğim. Biraz daha devam ettireceğim de çok saçma bir şey yaptık. Buna hiç dikkat etmedim. yüz on birinci seviyedeyiz. Ben buradan nasıl madene ineceğim? Ay. Ya. Yukarıdan beni görmeden nasıl targetlanıp da buraya gelip düşmüş o? Şuraya bakın, ok pazarı gibi. Şimdi çalışmaya devam. Gözüken her yeri toprak yapacağım. Evet, gözümün önünde gördüğüm için orayı da toprak yaptım. Şimdi kayboldum ama buralara önceden gelmişim. Meşaleler bırakmışım. Bu ne? Ha, bu buradaymış. E, tamam, bu buraya çok yakınsa tamam, madeni falan boş verin. Bu bölümde zombi spawner yapacağız. Ee, neden karar değiştirdim? Çünkü kanal benim. Eğer creeper olsaydım burada patlardım da creeper olmadığım için elimle kazacağım. Eliminen dayı, eliminen. Şimdi ben ilk defa zombi spawner'ından bir farm yapıyorum ama siz zaten çok fazla görmüşsünüzdür. Şurada da bir illüzyon yapmaya çalıştım. Hani böyle bunları tam bir açıyla koyunca orada gerçekten bir kırık taş bloğu varmış gibi gözüküyor. Düzgün açıdan bakabilirseniz artık. Düzgün açıdan bakın. Şu duvarın arkasında kömür cevherleri var ama demir kazmam olduğu için çabuk tükenmesin diye toplamıyorum. Elmas kazmam olsaydı alırdım. O yüzden sonra alırız diye işaretledim de belki de hiç almayacağım. Yaklaşık sağına, soluna, üstüne, altına, önüne, arkasına, her tarafına beş blok kazın yeter. Şimdi biraz geride durun, ulti atacağım. Videonun devamını konuşmadan izleyin çünkü bundan sonra tecrübe konuşacak. Sabredebildiğim yere kadar kazdım, sabredemediğim yeri kazmadım. İlmango ile falan yarışmıyoruz, öyle çok büyük alan açmamıza gerek yok. Yukarıdan geldiğimiz yerde şurası, direkt ben altına inmişim zaten. Şimdi bu farmın yanında madene giden bir yer de olabilir. Bir dakika, kazma heyecanlandı. Olmayabilir.
Zombileri yüksekten düşürüp canlarını götüremeyiz. Çünkü ruh kumumuz olmadığı için suyla tekrar yukarı çıkaramayız. Çok fazla aşağı kazarsak çok az canları kalacak şekilde öyle bir şey de olmaz. Hani bana abi keşke yüksekten düşürseydin, yok şöyle olurdu, altına kamp ateşi koyardın, öyle şeyler yazmayın. Herkes böyle zombi spawner'ını yukarıdan zincirle bağlıyor ya, o benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben de öyle yapacağım. Zaten demir sıkıntımız yok. Bir sürü demir kılıç yaparız. Bittikçe bir daha yaparız. Hani çok yüksekten düşmesine gerek yok zombilerin. Zaten düşüremeyiz. Eğer yükseltiyi çok fazla aşağı yaparsak o zaman biz aşağıda zombi gelsin diye beklerken spawner çalışmaz. Ben size az önce ne demiştim? Videonun bundan sonraki kısmında konuşmayacaksınız. Çünkü burada tecrübe konuşuyor. Şimdi nasıl bir zombi spawner olacak? Tabii ki güzel olacak da. Aynı Arçelik'in televizyonları gibi. Arçelik'in televizyonu ne alaka? Dedem Arçelik'in televizyonlarını sevmez o yüzden. Dedemin bir atasözü var. Benim bile atasözlerim var. Dedemin mi olmayacak? Şunu bir asalım da. Bekleyin, anlatacağım. Tamam, böyle güzel oldu. Şimdi bizim evdeki televizyon Arçelik. Perde açık olup ekrana ışık yansıdığı zaman dedem televizyonu tam göremiyor. O yüzden televizyon bozuk sanıyor. Ya kardeşim bu Arçelik'in televizyonlarında da hiç iş yok. Yani yıllardan beri Arçelik'in televizyonlarına düşman. Arçelik'in televizyonunun süsü güzel olsun, yaptığı iş yalan olsun kardeşim. doksan altı yaşında adam bunu nasıl uyduruyor ya? Bir de hem söylediği şey komik oluyor, bir de kafiyesini nasıl yapıyor? Furkan onu bırak da sen ne yapıyorsun diyecekseniz sınırsız su yapıyorum. Hani atlara bir su yalağı yapmıştık ya ladin tuzak kapılarıyla, onları almam gerekebilir. Suyu da zaten buraya getireceğim. Çünkü ladin tuzak kapıları bana lazım. Hiç ladin tahtamız da yok. Yakında ladin ağacı da yok. Çünkü yok. Şimdi suyumuz da tamam. Yapı için malzemeleri sonra almaya gideriz. Önce zombilerin gideceği yeri bir ayarlayalım. Şu köşeden bir su akıtsam buraya kadar geliyor. Bir tane şuradan akıtalım. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Aslında böyle köşelerden bırakmamıza gerek yok. O tarafın tamamını su yapalım. Zaten orada iki üç blok mu kalıyor? Oraya kadar suyu götürüyor. Bir tane ortaya koymak yetmedi. Tamamını yapacağız o zaman. Tamamını su yaptım. Şimdi şu iki blokluk yeri aşağı kazıp bir su akıntısı da o taraftan yapacağım ama tabii şuradan bir su almam gerekiyor. Önce bir kontrol edelim, zincirlerin hepsi gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. Güzel güzel. Mis mis. Burayı tam suyun aktığı hizadan bırakmıştım ama burayı kırınca yeniden su koymamıza gerek yok. Bir de burası iki değil üç bloklukmuş. Ben şimdi bir sıra daha kırınca dört blok oldu. Şimdi ikiden nasıl dörde çıktı demeyin sonra. Bir test etmemiz gerekirse mesela ben şimdi bir zombiyim. Su beni götürüyor götürüyor götürüyor. Şu araya indiğim zaman orada kalabileceğim mi? Burada takılırlarsa kötü olur, yoksa su it ah, ittiriyor. Çünkü orada... Aa doğru, biz oraya su koymadık. Koysaydık belki o zaman olabilirdi ama şimdi direkt yukarıdan geldiği için akıntı olmaz. Ne kadar güzel zombi oldum. Şimdi bu tarafı kırıp buradan aşağı düşürmemiz gerekiyor ama bu su akmaya devam ediyor. Neyse şu duvarı bir kıralım.
Daha buranın girişini de halletmedim. Burayı büyük mağara yapacağım. Ama önce şu shader'ı bir değiştirelim. Oo, yağmur da başlamış. Alın gözünüzü yağmurlu hava görsün. Bir aydır video atmıyordum, görmemişsinizdir. Shader'lı Minecraft serisi yapan tek at gölge olduğu için bak hemen nasıl da biliyor kendini. Sizin yüzünüzden buradaki karları küremeyi unuttum. Ben burayı kürüyordum, sonra video çekmeye başladım. Buğdaylar dolmuş da benim şimdi işim var. Şu zombi spawner'ını bir bitirelim. Çok uzun zaman oldu. Şimdi biraz kiraz ağacı keseceğim. Aşağıya tabelaları kiraz ağacından yapacağım. Çünkü etrafta başka ağaç yok. Meşeden yapardım normalde. Ben tabelaları yerleştirdim. Şimdi buradan zombilerin boyu, yani iki blok olacak şekilde bu tarafa doğru kazacağım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Aslında ona da gerek yok. Çünkü zaten burada su akıntısı olacak. Tabelalar böyle boş durmasın. Buraya subliminal mesajlar yerleştirelim. Şimdi bu su akıntısını görünce böyle nehir gibi oldu diyecektim. Oradan aklıma geldi. Nehirden denize, özgür Filistin. Kahrolsun. Ben niye İsrail'in baş harfini büyük başladım ki? Tabii Türkiye'de mazlum ayrıştırması yapan davarlar da var. Evet davar, onlar davar. Bilmiyorlar ki Türkiye'de yapılan Filistin yürüyüşlerine katılan yüzlerce Doğu Türkistanlı var. Bir de gidiyor içi hidrojen dolu milliyetçi davarlar. Doğu Türkistanlı birinin Filistin paylaşımının altına Filistin'den bana ne yazıyor? Ulan davar, bari paylaşan hesaba bak. İşte şurası aynı nehir gibi ya, oradan aklıma geldi. Dedim tam da sığıyor. Niye yazmayayım, niye yazmayayım? Tam spawner'ın hizasındayım. Buradan ileri doğru gideceğiz. Spawner'ın diğer tarafından aşağı düşüreceğiz. Bu sayede spawner'dan çok uzaklaşmamış olacağız. Yani zombiler spawner'ın altından geçecek. Spawner'ın altlarında bir yerlerdeyiz. Tam nerede olduğumuzu bilmiyorum. Buradan biraz aşağı ineceğim. Ta ki su sesi kesilene kadar. Tamam, buradan kesildi. Daha fazla inmeyelim. Çünkü burada beklerken spawner çalışmayabilir. Bu kadar yeter. Burası zombilerin aşağı düşeceği yer. Tabii ki etrafı düzenli yapacağım. Buranın build'i çok güzel olacak. Merak etmeyin, yine birilerine davar demeyeceğim. Biz zaten Klate Büyük Birleşik Devletleri'nde davara davar deriz. Şimdi yukarı gideceğim ya. Buraya geldiğim zaman tekrar bulayım diye koydum. Tabelanın tam arkası zombilerin düştüğü yer oluyor. Yukarıdaki meşaleleri alıp aydınlatmayı kaldıracağım. Sonra burada biraz bekleyeceğim. Bakalım zombi gelecek mi?
A few moments later.
Tamam, zombiler buraya doluştu. Demek ki farm çalışıyor. Burayı bu hale getireceğim diye o kadar uğraştım ki. Kolay bir mağara gibi gözüküyor ama hiçbir şey yoktu burada. Mağaranın tamamını demir kazmayla kendim açtığım için tabii çok fazla zaman aldı. Olabildiğince böyle mağara, maden, terk edilmişlik havası vermeye çalıştım. Biraz böyle tuğla attım. Biraz daha bu tuğlalarımdan olunca bunları çoğaltırım. Böyle girince zombilerin geleceği yer. Tabii bu shader açık hava shader olduğu için çok göz alıyor. Böylesi daha iyi. Arçelik'in televizyonu gibi bir zombi spawner'ı. Dedemin de dediği gibi Arçelik'in televizyonunun süsü güzel olsun, yaptığı iş yalan olsun ama bizim farmımız çalışıyor.
Buradan maden yapabilirim, yapmayabilirim. Çünkü yüzüncü seviye buradan aşağı kazmak bayağı erkeklik istiyor. Böyle üç dört R'li erkek olmanız gerekiyor. Şuradan açarsak bir yer açarız ama. Onun dışında bence en uğraşılmış zombi farmı olabilir. İlk spawner farmımız. Yapması basitti ama buildlemesi çok zamanımı aldı. Büyük ihtimalle videoyu beğenmeyeceksiniz, o yüzden rüyanıza Mona Lisa girecek. Bunun için İsrail askerleri gibi bez giyebilirsiniz. O zaman yatağınızı da ıslatmazsınız. Gram prez atmıyorum, gerçekten bez giyiyorlar. Vallahi nereden neyi nereye bağlıyorum ya. Neyse, umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Desteklemek için kanalı beğenebilir ve videoya abone olabilirsiniz. Aklımdan Discord kanalıyla TikTok hesabımı kapatmak gibi bir şeyler geçiyor. Çünkü bir zamanlar kullandığım tek sosyal medya Instagram'da demenin bir havası oluyordu. Farm hakkında hiçbir eleştiri kabul etmiyoruz. Bak şimdiki zaman eki kullandım, bunu her zaman yapmam. Eğer yine de bir eleştiri yapmak isterseniz yorumlarda kendi kendinize konuşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir yerden çıkarken kapıyı kapatmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ya, hoşçakalın. Ha bir de kanala abone olun.
Blue Bilal, Canemir Keskin ve Berat.